Şimdi başladık. Evet. Merhabalar, Plutoastroloji'den tarot derslerimize devam ediyoruz. Tarot küçük arkana ve saraylı kartları daha önce işlememiştik. Bugün önce saraylı kartlar, sonra küçük minor arkana olmak üzere tanıtabildiğimiz kadar tanıtacağız kartları size. Evet, büyük arkana kartlarımız zaten 22 taneydi. Kimler vardı? Joker vardı, Azize vardı, Büyücü vardı, İmparator, İmparatoriçe, Aziz, Aşıklar,
Aşıklar, adalet, denge, şeytan, ermiş, aslan adam, joker dedik, kader çarkı, dünya,
Ermiş, Asılan Adam, Kader Çarkı, Dünya, Yıldız, Ay, Güneş, Mahkeme,
güneş, mahkeme, başka yıkılan kule.
Yıkılan Kule. Evet, toplam 22 tane kartımız var. Sıfırla başlayıp 21 ile bitiyor. O yüzden de 22 tane büyük arkana, onlar majör deste.
Evet hocam.
Yani majör deste demek etkisini kesin gösteren deste demek. Yani majör kartlar diğerlerinden daha güçlü kartlardır. Kehanet gücü çok yüksek olan kartlardır. Minor arkanada da kehanet gücü yüksek kartlar vardır. Kararlı kartlar vardır. Biz bazı kartları kararlı kartlar, bazı kartları kararsız kartlar deriz.
Minör kartlarda mı kararlı kararsız kartlar oluyor?
Hepsinde var kararlı kararsız kartlar da. Mesela büyük arkana işlerken hatırlarsan 3 tane koruyucudan bahsetmiştik. Neydi bunlar? İşte Ermiş, Azize ve Aziz kartıydı.
Aziz. Aha.
Ermiş'te bir şeyi, inandığın bir şeyin arkasından gitmen gerekiyordu.
Doğru hocam.
İnanmak gerekiyordu.
Hı hı.
İnanmadan o etkiyi gerçekleştirmiyordu.
Evet.
Koruyucu kart olmasına rağmen. Azize'de bir değişiklik yapman şarttı olabilmesi için.
Aha.
Ama Aziz de hemen olurdu.
Hemen oluyor, doğru.
Şey gibi, hatta sana anlatırken ne demiştim? Trafik ışıklarına benzetebiliriz bunları.
Ha, evet.
Aziz, yeşil ışık, hemen her şeyin kolay olması. Astrolojik açıdan incelediğimiz zaman da trine açı dediğimiz her şeyin kolaylıkla olduğu üçgen açı gibidir.
Hmm. Hmm.
Şeyse, Azize ise sarı ışık, bekleme.
Hı hı.
Hani bir düşün, bir hareket var, bir onu bir planla demek istiyor bize.
Ufak bir değişiklik gerektiriyor.
Ufak bir değişiklik. Şeyse, ermişse kırmızı ışık diyebiliriz.
Ha.
Bayağı dur düşün, içine dön diyor sana.
Hı hı.
İnandığın değerleri bir yokla diyor. Onun için hani evet hayır belki diye destekleyecek olursak Aziz kesinlikle evettir.
Hı hı. Hı hı.
E, yani Azize'ye hayır diyebilir miyiz?
Azize
Hayır diyemeyiz.
diyemeyiz. Ufak bir değişiklikle.
Azize belkidir. E, şeyse Ermiş kartı ise çoğu zaman belki gibi gözükse de hayır da diyebiliriz.
Hı hı.
Aziz bize olumsuzlukta telkin edebilir. Yani düşündüğümüzün tersini yaşatabilir bize. Ya da bazen biz olumsuz düşünürüz.
Hı hı.
Olumsuzun tersi olumludur.
Hı hı.
Onu bize tersini yaşatabilir. Evet, şimdi biz minor arkanaya geçtiğimizde, şunlar zaten büyük arkana destesi. Bunları ayırmıştım ben. Minor arkanada 40 tane kart var. Ne demek 40 tane kart var? Tılsım destesi. Bazı Rider Waite destelerinin bazılarında tılsım diye yazıyor. Bazılarında para diye yazıyor. Tılsım birlisi, işte tılsım ikilisi, sonra işte üçlüsü, dörtlüsü ve tılsım beşlisi.
Onları grup grup mu ayırdınız hocam?
Tabii grup grup ayırdım. Hepsini ayırdım grup grup. Şimdi şu sarayları şöyle ayırdıktan sonra ama
Saraylılar bir
altı nerede? Şunun içine mi karıştı yanlışlıkla acaba? Saraylı kartlar dediğimiz kişi kartları. Sana daha önce bahsetmiştim.
evet,
Saraylı kartlar bize bazı datalar verir. Mesela Tılsım Kraliçesi,
evet.
bu bize 20 yaş üzeri Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu, yani toprak temasındaki kadınları sembolize eder.
Hı hı.
Saraylı kartlar kişi kartlarıdır.
Hı hı.
Ama aynı zamanda neyi sembolize eder? Bolluk, bereketli bir dönemi de sembolize eder.
Hı
Yani sadece bir kadını değil, aynı zamanda uğraştığımız, çaba verdiğimiz bir şeyin sonucunu almayı, yani toprağa ektiğin bir başağın binlerce buğday olması gibidir.
hı. Hı hı. Ama sonuçta bir kadını gösteriyor değil mi? Yani bir ilişki ya da bir ortaklıkta kişi kartı.
Kişi kartı olarak düşündüğümüzde kesinlikle Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu, toprak grubu kadınlarını simgeler ama 20 yaş üzeri.
Toprak grubundan bir kadın.
Yani 20 yaştan 99'a kadar yolu var.
Hı hı. O yani özel hayattan bahsed yani ya da bir iş ortağı diye bir kadın çıkabilir. Onun dışında
Fark etmez. Yani kişi kartı olarak düşünmezsek bize bolluk bereket içinde maddiyatla ilgili bolluk bereket, yani hayatın maddesel tarafını verir bize.
anladım.
Zahiri görünen taraf, elle tutulan değerleri sembolize eder. Şimdi tılsım şövalyesi ise parayla ilgili bir sorunu simgelediği gibi, acil bir sorunu simgelediği gibi aynı zamanda 20 yaş üzeri 20 ile 40 yaş arasındaki Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu erkekleri sembolize eder.
Hı hı. Hı. Gene toprak grubu 20 yaş,
20 ile 40 yaş arası.
40 yaş arası. Acil durum mu oluyor bu?
Aynı zamanda da acil parayla ilgili acil bir mesele. Ödenmesi gereken bir borcun çıkması, bir şeyin alınması için ya da bir eğitimin vesaire aniden çıkan bir ihtiyacı simgeler.
Ha. O ihtiyacın olumlu ya da olumsuz oluşu var mı bunun içinde?
Gelen kartlarla belli olur.
Ha, bir sonraki kartla beraber.
Daha sonraki kartlarla belli olur. Tılsım Kralı 40 yaş üzeri Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu erkeklerini sembolize eder.
Hı hı. Gene toprak grubu. Tılsım Kralı'nda ne oluyor hocam?
Ve
Yani şövalyede acil para ihtiyacı problemi var ya.
yok, onun Tılsım Kralı'nın öyle şövalye gibi ekstra bir şeyi yok. Tılsım Kralı aynı Tılsım Kraliçesi gibidir. Bolluk, bereket ve rahat bir dönemi, zenginliği sembolize eder.
Ha, bolluk bereket. Bir ama erkeği sembolize ediyor.
Ama daha çok evet 40 yaş üzeri bir Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu hatırı sayılır, otoriter bir erkeği sembolize eder.
Bir erkek. Erkek.
Şimdi Tılsım Prensi ise 20 yaşa kadar kadın ya da erkek fark etmez.
Hmm. Ha.
20 yaşa kadar cinsiyet ayrımı yok.
Evet.
Tılsım Prensi onları sembolize eder ama aynı zamanda Tılsım Prensi bize uğraşarak elde ettiğimiz haberler, uğraşarak elde ettiğimiz fırsatlar.
Hmm. Hı hı. Ha.
Yani bize altın tepside sunulan fırsatlar değildir.
Ha, tırmalayarak.
Mesela mesela dansçı olmak istiyorsundur. Evde günlerce kendi kendine dans etmeyi öğrenmen.
Hı hı. Doğru.
Ya da işte atıyorum gidip birinden özel ders alıp ondan sonra gidip bir müsabakaya katılman gibi.
Evet.
Emek verdikten sonra sonucunu, fırsatını yaratma halidir.
İlmek ilmek.
Evet, burada biraz emek var.
Hı hı. Emek var.
Emek var. Sarayli kartlarımızın
Kad- Bu tılsım bölümü değil mi hocam?
bu tılsımlardı. Evet, para kartlarıydı.
Tılsımlar.
Onlar daha maddesel. Şimdi değneklere geçiyorum. Değnekler ateş serisi, yani koç, aslan ya da yayları sembolize ediyor.
Hı hı. Koç grubundaki burçlar ama pardon özür dilerim.
Değnekler.
Ateş grubundaki burçları değnekler simgeliyor.
Evet, değnekler sembolize ediyor. Şimdi değnek prensi biraz önce de söylediğimiz gibi 0-20 yaş arası
Hı hı.
kadın ya da erkek hiç fark etmiyor. Koç, aslan ya da yay burcu kişileri sembolize ettiği gibi çabuk gelecek haberler, macera perestlik, heyecan, agresiflik, bir an önce harekete geçme isteği, aynı zamanda neşe, sevinç, hani heyecan duyma, teklif, hemen birilerine teklif götürme.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Tılsım Prensi'nde bir şeyleri sen yaratırsın demiştik.
Hı.
Bunda evren sana destek olur.
Tırmalarsın demiştik değil mi?
Evet. Evren sana yardımcı olur burada.
Ha.
Heyecan oluşturan başka etmenler de vardır Ateş serisinde.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle düşünün. Odunun yanması için bir kıvılcıma ihtiyaç vardır ya.
Evet.
Dışarıdan gelecek etkilerle şekillenir buradaki heyecan.
Ha, tamamlanma gibi yani. O heyecan tamamlanma.
Tamamlanmak diyemeyiz. Şey gibi Şimdi ateş serisi aslında başlangıcı adım atan taraftır ama ateş serisinde harekete geçmesi için karşıdan bir ışık görmesi gerekir.
Hmm.
Yani mesela şöyle söyleyeyim, bu bir teklif kartıdır aynı zamanda.
Ha.
Mesela ben sana teklif edebilmem için, seni bir yere davet edebilmem için ya da sana ilanı aşk edebilmem için senin gözünde kendimi görmem gerekir. Ya da senin bir sözünle etkilenip sana adım atmak isteği uyanması hali.
Hmm. Hmm. O zaman görmesi lazım ki o kıvılcımı.
Evet, bir karşıdan ışık görmesi gerekir. Tek başına yani kafasında kurup kurup da gitmez.
Ha.
Ben istiyorum bir adım atayım ne olacaksa olsun sonucu demez.
Hmm.
Mesela toprak kartlarında şey vardır. Emek verir, emek verir, emek verir. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yine olmazı da şey yapar, göğüsleyebilir. Ateş şansa bırakmaz.
Ha.
Ateş karşıda gördüğünde harekete geçer.
Evet. Olacak bir iş o zaman.
Geldiğimiz
Olacak bir konu değil mi hocam?
daha olumludur toprak kartlarına göre, daha kısa sürede olur bir de.
Daha olumlu topraklı. Ha.
Değnek şövalyesi 20 ile 40 yaş arası Koç aslan ya da yay burcu erkeğini sembolize eder.
Hı hı. Gene ateş grubu.
Aynen ama aynı zamanda da mekanla ilgili sorunlar. Bir mekanla ilgili acil bir sorun vardır. Bu bir mekanın tutulması, bir mekanın satılması, bir mekanın işte atıyorum mekanın dış cephesinin bozulmasından tutun da oturduğunuz evin üst komşusunun problemli olması bile mekanla ilgili sorundur.
Ha. Kendi bulunduğu mekanda olabilir mi hocam?
Olabilir. Olabilir. Mekanla ilgili problemler. Yani bu kart kişinin genel durumuna bakarken çıkmışsa mekanla ilgili bir problem vardır. Kişi eğer kendisi bu kişi değilse ya da aklındaki kişi, seçtiği kişi değilse.
Ha. Birisini başka tuttuysa. Ha. Mekan.
Mesela sen seçtin diyelim ve senin hayatındaki insan Koç aslan ya da yay burcu 20-40 yaş arası bir erkek değilse bu senin için mekanla ilgili bir problemdir.
Anladım.
Değnek kraliçesi, değnek kraliçesi aslında 20 yaş üzeri Koç aslan ya da yay kadının sembolize ettiği gibi hırsın bedenlenmiş halidir.
Hı hı. Ha, çok hırslı bir, kuvvetli, güçlü bir kadın.
Hırslı bir kimliktir, hırslı bir kimliktir. Hırslı, kudretli, güçlü, otoriter bir kadını sembolize eder. Ama aynı zamanda karanlık bir tarafı da vardır bu kadının. Hani bir şeylere ulaşmak için her yol mübahtır. E, yok, üçkağıtçı değil.
Üçkağıtçı bir kadın mı yani? <laughs>
Zafer elde etmek için
Hmm.
karşı tarafı gerekirse ezmeyi göze alabilen yakar.
Ha.
Yani ateşin yakıcı özelliğini düşün.
Ha, yakar yıkar geçer.
Ateş ısıtabilir ama çok harlanırsa yakabilir.
Ha.
Öyle düşün. Oradaki kara kedi de onun kişiliğinin aslında iyi görünüyor evet ama canını yakarsan canını yakar demektir.
Ha.
Canını yakmazsan canını yakmaz.
Hmm.
Değnek kralı 40 yaş üzeri,
Hı hı.
özellikle Koç, Aslan ya da Yay burcu erkeği sembolize eder. Aslında şeydir, yanında bir semender var gördüğünüz üzere.
Evet.
Bu kalemun gibi ortama göre davranabilen.
Ateşte yürüyen kertenkele.
Yani kendisini, evet, ateşte yürüyen kertenkelenin sembolize ettiği şey de şudur orada. Sen ona zeytin dalı uzatırsan o da sana zeytin dalı uzatır.
Ha,
Ama sen onu yakmaya çalışırsan o da aynı değnek kraliçesi gibi hırsla seni yakabilir.
o da seni yakar.
Çok güçlü bir kimliği verir bize.
Hı.
Ateş kartları aslında aynı zamanda merhametin sembolize edildiği, merhametin ve iyiliğin resmedildiği kartlardır.
Ha.
Merhametli insanlardır daha ziyade.
Hı hı.
Zaten dikkat edersen elindeki asa bile çiçeklenmiş.
Evet.
Yani şöyle bakabilirsin oraya. Kurutulmuş, unutulmuş olayları bile yeşillendirecek cesareti var.
Ha. Evet.
Umudu bitmeyen insan demek.
Mücadeleci.
Mücadeleci. Evet.
Mücadeleci.
Değnek serisi de böyleydi. Şimdi gelelim kılıç serisine.
Tılsım, değnek.
Kılıç serisi hava grubunu sembolize ediyor. Hava grubunu sembolize ediyor derken ne demek istiyorum? Kova, terazi ve ikizleri sembolize ediyor.
Evet hocam.
Şimdi baktığımızda kılıç prensi ilk kartımız 0-20 yaş arası.
Prenslerin hepsi 0-20 yaş.
Evet, 0-20 yaş arası, kadın ya da erkek fark etmiyor.
Kadın ya da erkek.
Gençleri sembolize ediyor yani.
Hı hı.
İkizler, kova ya da terazi gencini sembolize ettiği gibi araştırma ruhu, gazetecilik gibi, dedektiflik gibi şeyleri sembolize ettiği gibi alanları aynı zamanda silahlı işleri de sembolize eder.
Hmm. Hı hı. Ha.
Mesela askerlik ile ilgili konular, bıçak, yaralanma, silah, bu tarz şeylerle ilgili konuları da sembolize eder kılıç kartları.
Hı hı. Ha.
Özellikle mesela kılıç prensi asker olma, asker olma isteği, askeri disipline girme ihtiyacı ama aynı zamanda da bekleyen bir kavgayı, bekleyen bir tartışmayı, yani sanki kılıcını çekmiş, söyleyeceğimiz bir sözle kafamızı kellemizi uçurmaya bizi bekleyen bir insanmış gibi gardını almış birini sembolize eder aynı zamanda.
Ha. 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 Gardını almış.
Şövalye ise artık bunun daha güçlü halidir. Şövalye biraz da kötü zamanları sembolize eder.
Ha.
Kızgın, hani şey gibi düşünün. Şövalyeler ne yapar? Yakılmış yıkılmış şehirleri kurtarmaya gider ya da yakmaya gider.
Evet.
Artık bir olay olmuştur.
Anı temsil ediyor mu?
Bir olay olmuştur. Bir olayın üstünden artık hani sonuca gitme halidir şövalyeler.
Ha.
Onun için de kılıç şövalyesi ikizler, kova ya da terazi burcu erkeğini sembolize ettiği gibi kötü bir zamanı, Kötü bir zamandan geçmekte olduğunu ya da kişinin onu bekleyen hani önümüzdeki 3 ayın çok aydınlık olmadığını, karanlık bir dönemi, tabii karanlık bir dönemi aynı zamanda da ameliyatlık olayları da sembolize eder.
Ha, zaman da veriyor bu arada.
Bir organın çıkarılıp atılması gibi.
Ha,
Bıçak kartları yani kılıç kartlarında bir ameliyat mevzusu hep olabilir.
ha, ha.
Bunu düşünmek gerekir kafanın arka planında. Kılıç kralıysa 40 yaş üstü erkekleri sembolize eder.
Hı hı.
Yine kova, ikizler ya da teraziyi sembolize eder.
İkizler, terazi.
Ama burada bir handikap vardır. Bu 3 ay içerisinde bitmesi gereken hileli bir davayı da simgeler.
Ha.
Hileli bir olayı, handikaplı bir davayı sembolize eder. Bu boşanma davası da olabilir, bir ortaklık davası da olabilir. Fark etmez.
Ondan önce gelen karta göre mi sonraki kart?
Hayır. Bu kartı gördün, 3 ay içinde sonuçlanacak bir dava olduğunu bil.
Ama hileli bir davadan bahsediyoruz.
Hileli. Aynen.
Dürüst bir adam değil bu o zaman.
Aldanmalı. Adamın dürüst olup olmaması değil, olay hileli.
Olay hileli. Ha, ha,
Olayda bir handikap var demektir. Yani adam belki de kendisi hileye uğrayan kişi.
ha.
Bilmiyoruz. Bu adil olmayan bir davayı sembolize eder.
Konu hileli bir konu var. Alengirli çetrefilli bir iş var.
Evet. Dikkat etmek gerekir.
Dikkat etmek gerekiyor.
Ama 3 ay içinde sonucu alınır o adli davanın.
Ha.
Kılıç Kraliçesi ise 20 yaş üstü ikizler, kova ya da terazi burcu kadını sembolize eder.
Hı hı.
Ama aynı zamanda dulluk kısırlık kartıdır.
Ha.
Bu kart gelmişse mesela çocuğum olacak mı diye soruyorsa kişi, bu kartı gördüğümüzde olmayacağını bilebiliriz. Ama kişiye belki tedaviyle olabilecek gibi falan diye yumuşatılabilir.
Anladım.
Ama Kılıç Kraliçesi aynı zamanda da bir hayatımızda bir sorun olduğunu ama o sorunu ancak aklımızla çözebileceğimizi. Çünkü kılıç kartları aynı zamanda aklı sembolize eder. Aklımızla çözebileceğimizi gösterir.
Hı.
Aklımızı kullanırsak bu işin içinden çıkarız anlamına gelir.
Herhangi bir sorun.
Evet, Kılıç Kraliçesi diğer kraliçelerin içinde aslında en zavallısıdır. Neden en zavallısıdır? Kılıç Kraliçesi'nde çünkü bir mahrumiyet vardır.
Ha.
Kişi hayatındaki kişinin, yani mesela kocası vardır ama kocası işte atıyorum askerdir, başka şehirdedir.
Hı.
İstediği kadar göremiyordur. Ya da kocası vardır, hastadır, cinsellik yaşayamıyordur gibi bir mahrumiyeti vardır.
Hı.
Yani bir dul kadın gibi
Hı.
hayatındaki erkekten beslenme kanalı yoktur. Yani duygusal, cinsel, maddesel fark etmez.
Ha.
Mutlaka kısıtlı olduğu bir alan vardır. Bunu gösterir bize. Kupalar kaldı galiba.
Şeyde kılıçta bir de birkaç tane kaldı herhalde hocam. Kılıçta.
Yok, kılıç şey sadece sarayları anlatıyorum ya şu an.
Ha, tamam. Pardon o zaman.
Şimdi su grubundayız.
Su grubu neydi hocam? Sezgisel miydi su grubu?
Sezgisel, dokunsal, girdiği kabın şeklini alan, su gibi hareket eden, daha ziyade duygularıyla coşan ve negatife düşme olasılığı çok yüksek olan, çünkü başkalarının yerine hisseden, başkalarının yerine düşünen insanlardır su grupları.
Ha,
Yani akrep, yengeç ve balığı sembolize eder.
evet hocam.
Zaten yengeç takıntılıdır. Kıskacına aldığı hiçbir şey bırakmaz.
Hmm.
Taktığı konu çok basit bir şey olabilir ama bırakmaz. Fanatiktir, fanatizmdir yengeç. Şeye baktığında, balığa baktığında balık kurban zaten, ya kurbandır ya kurban eder.
Ha,
Arası yoktur balığın. Ee, akrepse hani aslında içlerindeki en zavallı akrep.
o da çok zor ya. <laughs> Toplum öyle demiyor ama.
Çünkü insanlar insanlar akrepi hep yanlış anlar. Akrep üç türdür ama akrepler daha ziyade şimdi ne yengeç gibi kimseye takıntılı halde yaşar, ne balık gibi kurban psikolojisinde yaşar. Kendi kendini idare etmeye çalışan, kendi varlığını, kendi sürecini kendi götürmeye çalışan.
Hı hı.
Politikası ya hep ya hiçtir ama bu ya hep ya hiçi yanlış anlar çoğu. Aslında o bir şeyi başarmak için çok uğraşır, olmazsa olmaz vazgeçer anlamında değildir oradaki olay.
Evet hocam.
E, yani akrep ya listenin en başındadır ya listenin en sonundadır. Yani ya hep ya hiçten kastımız o.
Ha.
Bir konuyu eğer çok istiyorsa o işin ehli olur, otoritesi olur, çok iyi olur, en önde olur.
Evet evet. Dibine kadar o konuyu araştırıyor akrep.
İşte en tepede olur esasında.
Evet. Evet.
Ya da hiç olur.
Hiç.
Hiçbir şey yapmaz. Sadece orada olması gerektiği için orada katlanabilir. Yani yıllarca zulme susabilir. Yıllarca sadece karşı taraf üzülmesin diye hiç istemediği şeylere katlanabilir.
Hı hı.
Aslında gergin gözükür, agresif gözükür, dışarıdan bakıldığında çok güçlü gözükür ama aslında çok kırılgan, çok hassastır.
Evet hocam.
Evet, gelelim kupa serisine. Yani kupa prensi akrep, yengeç ya da balık burcu 0-20 yaş arası insanları sembolize eder.
Evet.
Buradan ne anlıyoruz? E, peki kupa prensi bize neyi ifade eder? Kupa prensi olgunlaşmış bir duyguyu.
Ha,
Şimdi ateşte bir ışık gördük, harekete geçme hali vardı.
evet.
Diğerinde emek verip maddeleştirmek vardı tılsımlarda.
Tılsımda.
Havada biraz daha bencilce bir hareket vardı. Araştırma ihtiyacı vardı.
Evet.
Didikleme, açığını da bulma, acaba ne yapıyor, bu bana ne yapar, strateji vardı orada.
Aha.
Kupadaysa sadece duygu vardır.
Duygularıyla akışta.
Akıştadır, akıştadır. Şimdi şöyle düşünün kupa kartlarını. Suyun önüne taşı koyarsanız su taşı geçmeye çalışmaz. Taşın etrafından dolanıp geçmeye çalışır. Onun için aslında su grupları daha uyumlu insanlardır.
Evet.
Karşı tarafı rakip gibi algılamazlar. Tabi olurlar.
Kavgacı değiller o kadar.
Mesela toprak onu emer. Su grubu bir havayla olduğunda havaya dönüşmeye çalışır. Havanın etkisiyle onun gibi olmaya çalışır.
Hmm.
Çünkü su ısındığı zaman buharlaşır.
Doğru.
Hava olur.
Hava olur. Havayla da geçiniyor zaten.
Evet.
Yani.
Onun dışında suyun önündeki set çok büyükse ne yapar? Kendi birikir, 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 birikir o taşı üst atlamaya çalışır.
Evet. Atlama taşını orada buluyor. <laughs> Sıçrama orada.
Orada aynen. Ama yok.
Sabır.
Yine yapamıyorsa
Ha.
yavaş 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 azimle o taşı deler.
Evet, sudaki sabır hiçbir şeyde yok hocam.
Su grubu sabrın ve duygunun sembolizesidir aslında. Baktığında yani duygusal bir teklifi aynı zamanda sembolize eder.
Hmm. Duygusal teklif ve sabrı mı gösteriyor o zaman kupa prensi?
Evet. Kupa şövalyesi ise kupa şövalyesi ise 20-40 yaş arası akrep, yengeç ya da balık burcu erkeğini sembolize eder ve bize ettiği hani bu kişi kartının ötesinde iyi huylu, duygularını ortaya koyabilen, romantik, şair ruhlu, duygularını ortaya koyarken can yakmayan,
Hı hı. Hmm.
kılıç gibi keskin değil ya da maddeye boğmayan naif bir karaktere verir.
Evet. Sert hatları yok. Hmm. Naif bir karakter.
Ama aynı zamanda duygusal teklifler için olgun zamanın hani artık o zamanın geldiğini. Şimdi şurada biraz sabır etmemiz gerekiyordu. Bu başlangıçtı.
Ha. Sabır işareti veriyor.
Bu ise o sabır süresinin artık dolduğunu, harekete geçme zamanının geldiğini gösterir.
Başlangıç. Hmm.
Kupa kralıysa artık rahatlama dönemini, karşılıklı duygu alışverişinin olduğu, uyumun, ahengin, zevkin, hazzın ve aynı zamanda ruhaniyetin sembolüdür.
Hmm. Hmm.
Kupa kralı, dikkat ederseniz bir elinde bir asası var, bir elinde kupası var.
Evet, o dikkatimi çekti, ona baktım.
Yani hem dünyayı hem maneviyatı elinde tutan, yani hem Allah aşkı olan, imanı olan, hem maddesel zevkleri, işte atıyorum şarabını da içen ama inancı da olan, hem salon adamı olabilen, hem ılımlı, evet, ortam insanı diyebileceğimiz, zaten boynunda da bir balık kolyesi var, dikkat edersiniz.
Ha. Ha. Uyumlu günümüz koşullarında.
Gittiği herkese, yanındaki yöresindeki herkese kısmet taşıyabilen, kendi sadece hep bana Rabbena diyen değil, karşı tarafa şans getiren, başkalarının yolunu açan kişi demektir.
Hı hı. Ha.
Peki hocam bu başındaki tacı gördüğümüz zaman bu evet öyledir, öyle de biri gelecek anlamında mı oluyor peki?
Hayır.
Şans, kısmet dağıtan birisi gelecek mi oluyor hayatında?
Yok.
Gelecek mi oluyor?
Şimdi Kupa Kralı sizin hayatınızda böyle biri varsa bu size şans getiren, size zevk getiren, size maddesel değerler içinde yol açacak kişi olabilir.
Ha, kişiyi sorduklarında. Ha,
Ama kişi kartı olarak sormadıysa bu yani inandığımız takdirde kendi bu bizim içsel olayımız da olabilir.
ha.
Bu bize huzurun, hazzın, dengenin sembolü olan bir karttır.
Hayat akışımızı böyle de anlatıyor. Hmm.
Yani atıyorum sen dedin ki soru sordun. Ben bu işlerden başarılı olabilecek miyim? Ve kupa kralı çıktıysa hem zevk alacaksın hem para kazanacaksın.
Hmm.
Hem otorite olacaksın gibi diyebiliriz.
Ha, kadın erkek çıkması önemli değil ama Kupa Kralı da çıkarsa öyle de bir durum var.
Evet.
Her daim uyumlu, güçlü bir adam.
Evet. Şimdi kupa kraliçesine geldiğimizde tam bir imparatoriçe.
Hmm. Evet ya.
Bereket, bereketin sembolize eden, çok bereketli, duygusal zekası çok yüksek, sezgisi çok yüksek ama aynı zamanda akrep, yengeç ya da balık burcu kadını sembolize ettiği gibi dikkat edersen ayaklarının altında da değerli taşlar var.
Evet. Koltuğu da pek şıkmış. Tahtı.
Ama kadın değerli taşlara değil, sadece elindeki lambaya odaklı. Bu nedir biliyor musunuz?
Hı. Nedir hocam?
Maddeyi görmezden gelen sadece duyguya kilitlenmiş.
Hmm.
Nur, nur ışıktır biliyorsun.
Evet.
Işığı görmesi gerekiyor.
Işıklanmak.
Senin gözündeki ışığı kendini gördüğü zaman her şeyden vazgeçebilecek kuvvetli, kudretli, şehvetli bir aşık kadını sembolize eder.
Var olan bir kadın ama, değil mi? Yani olabilecek bir kadın değil.
O gelişine göre değişir.
Var. Ha, öyle de bir şey var.
Bu kupa yani eğer kişi kendisi değilse soran kişinin hayatına birinin girme ihtimali varsa böyle biri gelecek diyebiliriz.
Hmm.
O tamamen soruya ve şeye göre değişiyor.
Aa,
Evet, bunlar bu kadar.
süper. Peki hocam, teşekkür ederiz.